Evet, merhaba arkadaşlar. Borsa Kafası'na hoş geldiniz. Bu hafta 20 ve 27 11 2023 haftasında hisselerimizi ekranda görüyorsunuz. Bu hisseler üzerinden belli başlı görüşlerimizi bildireceğiz. Hemen hızlıca geçelim bu işe. Birinci olarak BIST 100 ile başlayalım. BIST 100 güzel bir tepkimizi aldı. Açılışımız da geldi. Açılışımızda 7918 seviyelerinde açılış yaptı. Çok güzel bir açılış. 7920 üstünde kalıcılık gösterdiği müddetçe hiçbir sorun yok. Yine bir rally oluşumu olur mu? Mini bir rally oluşumu olabilir. Tabii Fibo hareketlerine dikkat ederek 8562'ye kadar bu işlemi getireceğiz. Tabii 8562 iyi bir rakam. 600 puan. Yani önümüzde seçim var. Tabii kulağımızı tıkayacağız dışarıdaki etmenlere. Biz grafiğimize bakacağız. Durum bu. 7920-25 üstünde kaldığımız müddetçe hiçbir sorunumuz yok. Grafikler haftalık. Buna dikkat etmenize ve marjların yüksek olduğunu belirtmek istiyorum. Devam edelim. BIST 30. BIST 30 çok güzel bir yerde şu an. Kendisi de yeşil zaten görüyorsunuz. Açılışını da gösterdi. BIST 30 olarak baktığımızda 8320. Evet, bir daha kontrol etmek istiyorum. 8330 diyelim. 30'un üstünde kaldı müddetçe hiçbir problem yok. Açılışlarımız %1 yukarıda. Viop olarak da aynı şekildeyiz. Viop olarak tabii biraz daha grafiklerimiz farklı olacaktır. 8735 üstünde kaldığımız müddetçe, haftalıkta tabii bakıyoruz bunlara. Kaldığımız müddetçe hiçbir sorun olmayacaktır. Evet, gelin hızlıca hisselerimize bakalım. Turkcell. Turkcell çok güzel bir dönüş aldı. Açılışını da güzel yaptı. 2 hafta önce 49 liralardan 47 liralardan kendine çok güzel bir tepti. Mum yapısı da çok güzel bir şekilde harekete başladı. 56.30 üstünde her türlü denenebilir ve sonrasında 60.05 ilk direnci ve ATH'a dikkat ederek 62'ye kadar gelecektir. Sahol'de aynı şekilde 89 günlük ortalamamızdan tepkisini aldı. Devam etti ve aynı şekilde bugün de 58.30 üstünde kaldığı müddetçe hiçbir sorun olmayacaktır. 58.30 stopunuz olsun. Günlük olarak takip ettiğinizde de 58.30 stopunuz olsun. Çünkü haftalık olarak da baktığınızda hepsi neredeyse haftalık dip seviyeleri olacaktır. Dönüş değil bakın, dip, haftalık dip olarak olacaktır. Çünkü dönüşümüz zaten baktığınızda 52 liralardan, 52-53 liralardan kendini gösterecektir. İkinci hissemiz, üçüncü hissemiz Kordsa. Kordsa çok tam diken üstü. Kordsa normalde kendini stop yaptı. Bizim tekrar alımımız için 89.65 üstünde kalacaktır. Yani gün içerisinde alımlarda 89.65'i kontrol edin. 89.65 üstünde kalması halinde çok çok güzel hareketler getirecek ve 100, 101, 102 fibolarına gelecektir. Bu haftalık olarak da dibe yakın sayılabilir. Türk Hava Yolları kuş uçtu diyelim. Güzel bir şekilde 89 günlük ortalamadan kendini 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta, 4. haftanın şafağında gerçekten çok ciddi yerde kaldırdı. 245 stopla her türlü denenebilir. Bunda da net alım da gerçekleştirilebilir. Tabi burada tekrar 245-250 bandını görmek isteyebilir mi? Evet, isteyebilir. İzmir Fırça diyelim. İzmir Fırça gerçekten ciddi bir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 gün, 16 haftalık pardon bir düşüşü var burada. Bu 16 haftalık düşüşte, hatta 16, 17, 18 haftalık düşüşte çok ciddi bir dip oluşumu yaptı. Bunu sadece takip etmek amaçlı koydum. Yani çok ölüp bittiğim bir firma değildir. 7.55 üstünde kaldığı müddetçe bir problem yaşanmayacaktır ki buradan ciddi dönüşler alabilir. 10 liralara, 10.50'lere, yani hatta ve hatta 11 liralara kadar geleceğini düşünmekteyim. Enka haftalık olarak doji mumu bıraktı. İnşallah bu doji mumu dönüş mumu değildir. Zaten de baktığınızda da kendi çektiğim fibolarla birlikte 33-32 üstünde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ve bir önceki zirvesi 35.86, sonrası 34.50, ondan sonrası 39-38 civarları, 39 diyelim biz buna. Yani 35, 36, 38, 39 görmesi muhtemel. Aksa aynı şekilde Kordsa ile aynı kaderi paylaşıyor. 89 günlük ortalamanın üstünde kaldığı müddetçe sorunumuz yok. Tabii asıl isteğimiz 92, 93 pardon 91.65 üstünde çok güzel hareketler gösterecektir. TAV çok sevdiğimiz bir firma. Zaten de 113 TL'den dönüşünü yapmış. Çizdiğim grafiklerde Fibo'suyla birlikte devam etmiş. 113 üstünde 121 bizim ilk hedefimizdi. 121'i gördü. 121 ve üstünde alımlar her türlü sizi tamahkar edecektir.
Brisa değişik bir hissemiz var. Burada hani 107 liralardan getirdiler 80 liralara kadar. Bunun bir düzeltmesini yaşıyor olabilir. Sevdiğim bir hisse 88 üstünde kaldığı müddetçe hiçbir şekilde problem yaşamayacaktır. Gerel alamadığımız hisselerden bir tanesi bugün de %5 olarak, %5, %6 olarak hatta halen gidiyor. Kendini gösterdi. %5, %6 olarak. Tabii bizim tekrar aynı şekilde düşünürsek 27 ve üstünde alımlarımız, daha güvenlisi 28 üstünde alımlarımız rahat bir şekilde alınabilir ki lakin ikinci tavana gidiyor bu. Ben çizdikten sonra haftalıkta bunu artık listemizden çıkartmayı planlıyorum. Bimaş, evet, Bimaş sevdiğimiz hisselerden bir tanesi. Hafta 308'de kapatmıştı. Bugün bir düşüşle açtı. Tabii gün içerisinde ne olur bilmiyoruz. 308 ve üstünde her türlü alımı gerçekleştirilebilir. Evet, uçan traktör yapmışlar. Tümosan yani %10'la açılış itibariyle tavanı gördü. Şu an üzücü, üzücü durumlar içerisindeyim. Alamadım. Bakalım artık gün içerisinde ne gösterir bize. Tabii bunun alımı 113 üstü alınabilir. Lakin tepelere de çok yaklaştı. 117 buradan bir tepkiyle aşağıya indirilebilir. Bunu izleyeceğiz artık. Kocaoğlan en sevdiklerimizden ta 67 liralardan ki benim yatırımlarım daha bu bir yatırım benim için 27 değil 37 42 43 bantlarında alıma girdim. Sonra çok çok güzel bir şekilde işlemlerini gördüm ki Kocaoğlan halen gidiyor. %1,5 gibi bir marjı var. 151 stopla her türlü denenebilir. Durumumuz bu. Bir dinlediğiniz için, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.